Rize bildiğiniz gibi yağışlarıyla meşhur ve Türkiye'de en çok yağışın düştüğü il aslında ama şaşırtıcı şekilde kentte kuraklık sorunu yaşanıyor. Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş bu durumun sebeplerini ve çözümünü konuğuna sordu.
Türkiye'nin en çok yağış alan ili Rize'de dönem dönem kuraklığa bağlı olarak içme suyu problemi yaşanıyor. Yıllık ortalama 2400 kilogram yağmurun düştüğü kentte yaşanan bu içme suyu problemine gölet projesiyle çözüm bulunacak. Detayları konuğumuz Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin'den öğreneceğiz. Sayın Başkan, yağmurun başkenti diyoruz. Kimsenin aklına burada bir içme suyu problemi ve kuraklık yaşanacağı gelmiyor. Ama gerçekte neler yaşanıyor?
Eğer bir önceki seneden kar yağışları iyi olmuşsa gelecek senelerde yağış içme suyuyla ilgili bir sıkıntı yaşanmaz. Ama yüzey yağmurları, bizim konuştuğumuz işte yağmurun başkenti dediğimiz bütün hadise yüzey yağmurlarıdır. Yıllara bağlı nüfusun artması, kişi başına düşen, kişi başına tüketilen suyun artmasıyla beraber özellikle Temmuz, Ağustos veyahut da Ekim, Kasım periyotlarında yağışların azaldığı, önceki senelerden de kar yağmamışsa yeterince bu su sıkıntısına sebebiyet veriyor. Bizim dağdan akan su arıtma tesislerine girdikten sonra takriben 5-6 saat sonra evinizin musluğundan akıyor demektir. Sürekli bu şekilde bir su var. Hiçbir yerde göletleme imkanı yok. Bu da suyun kısıtlı olduğu dönemlerde biz de saatte 2800 metreküp bir su tüketimi eğer 2000'in altlarına düşünce, 1800'lere düşünce ki bu kuraklık dönemlerinde düşüyor, o zaman belirli yerlere su gönderemiyorsunuz. İşte bunu aşabilmek için DSİ ile giriştiğimiz çalışmalar sonucunda büyükçe bir gölet yapacağız. Bu gölet neye yarayacak? Suyun kısıtlı olduğu dönemlerde göletteki suyla takviye ederek o bir ayları, 2 haftaları, 3 haftaları bir nevi o gölet sayesinde atlatmaya yarayacak ve bu biz göleti çok fonksiyonel olarak da kullanmış olacağız. Bizim yapacağımız gölet çalışmasıyla belki de 40-50 yıllık bu tür sıkıntılarımızı aşacağımız bir problemi ortadan kaldıracağız.